Silifke on Ağustos'ta Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Belediye Başkanımız Doktor Mustafa Turgut'la beraber sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Üstad. Şimdi ben sizi bu sıcakta çok bekletmeden değerli Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu yukarı davet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Son seçimlerde çok güzel bir karar verdiniz. Genç bir arkadaşımızı Silifke'ye belediye başkanı seçtiniz. Nerede başkan? Gel bakalım şöyle. Şunu söyledim. Kendisine şunu söyledim, bir de hepinizin huzurunda söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak seçime girdi. Yakasında altı ok vardı. Ama belediye başkanlığı seçildiği gün dedim ki bir dakika. Artık sen sadece C H P'lilerin değil, bütün Silifke'nin belediye başkanısın. Sana oy versin vermesin, bütün yurttaşların derdini çözeceksin. Sorununu çözeceksin. Herkesin gönlünü kazanacaksın. Herkese saygı duyacaksın. Sana oy vermeyenlere de hizmet edeceksin ve onların da yanında duracaksın. Bir dertleri varsa önce sen koşacaksın. Doğru söylemişiz değil mi? Yine söylemeye devam edeceğiz. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Halkın partisiyiz. Halk için çalışırız. Ayrılık gayrılık bizim kitabımızda yoktur. Neyse burası serin.
Tamam, ben buradayım. Evet, belediyeyi bir anlat bakalım. İlk, dört, ilk dört ayda ne yaptın? Dinleyelim.
Ayakta konuşsam.
Tabii tabii. Nasıl istersen.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli konuklarımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz bayrama iki gün var ama biz Silifke'de bayramı erken kutlamaya başladık. Sayın Genel Başkanımızın gelmesiyle şimdiden bayram başladı Silifke'de. Kendisine teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Benim e, sözümün başında şunu söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkan'la ilgili hayatımda çok iki önemli dönüm noktası vardır. Birisi bin dokuz yüz doksan sekizde beyin cerrahı uzmanı olduğum zaman Sayın Genel Başkanımız S S K Genel Müdürüydü. Ben de o yıl e, Mersin S S K Hastanesi'nde uzman hekim olarak göreve başladım. Şimdi iki bin on dört yılı Sayın Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olma onurunu yaşadım. Kendisine bu anlamda da çok teşekkür ediyorum. Biz Silifke'de yirmi yıllık bir hasretten sonra belediyeyi aldık. Ama bu sadece merkez anlamında değil, çünkü sekiz belde ve bir merkezden oluşuyordu Silifke. sekiz beldenin daha önce otuz Mart öncesinde üç belde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, beş belde Milliyetçi Hareket Partisi'nin, merkezde Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Yani dokuz belediyeden bizim belediyemiz yoktu ama bu seçimlerde özellikle otuz Mart seçimleri öncesi Sayın Genel Başkanımızın buraya teşriflerinden sonra kazandığımız ivmeyle de bu seçimi kazanmayı başardık. Yaklaşık yüz on beş bin nüfus ve iki bin beş yüz doksan kilometre kareye hitap ediyoruz belediye olarak. Bu şu anlama geliyor, bu coğrafi anlamda Türkiye'nin on dördüncü büyük ilçesine sahibiz ve nüfus anlamında da yaklaşık kırk ilden daha büyüğüz. Aynı zamanda e, Mersin merkez ilçeler dışında, Mersin dışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmış olduğu tek belediye olduğumuz için bu çevrede bizim siyasi anlamda da üzerimize düşen sorumluluğun ne kadar büyük olduğunun farkındayız ve bu sebep, bu amaçla, bu e, düşünceyle de hizmetlerimize sonuna kadar devam edeceğiz. Gece gündüz çalışacağız. Bizim Silifke'miz yaklaşık üç bin yıllık bir geçmişe sahip. Zamanında Luviler denilen bir topluluk vardı. Daha sonra Arzaviler geldi ki Hitit e, İmparatorluğu'nun güney kısmını oluşturur. Frigyalılar burada hakimiyet sürdüler. Asurlular geldiler. Daha sonrasında Kilikyalılar, Persler ve Selevkoslar hüküm sürdü Silifke'de. Milattan önce iki yüz doksan yılında e, Makedon komutan Büyük İskender'in muzaffer komutanı Selevkos Nikator tarafından Silifke, Selevkiya ismiyle bir site şehri oldu ve ilk site şehri o tarihte olmuştur. Aslında Selevkos, Asi ve Dicle e, kıyısında da iki tane daha Silifke kurmuştur ama bugün günümüzde yaşayan bizim Silifke'mizdir. Selevkoslar zamanından kalan, biraz önce Say Mahallesi'nden geçtik Sayın Genel Başkanım. Onun altı nekropol dediğimiz antik mezarlarla doludur.
Onun dışında Zeus Tapınağı vardır. Yunan baş tanrısı, mitolojisi, mitolojisi baş tanrısı. E, dikiliş taş dediğimiz, o da Selevkoslar zamanından günümüze aktarılan bir eserdir. Daha sonra Roma İmparatorluğu Silifke'de hüküm sürüyor ve onlardan kalan çok sayıda eserler var. E, bunlar arasında en önemlisi biraz önce yine üstünden geçtiğimiz ve e, Göksu'nun daha sonra e, tekrar sizi uğurlarken geçeceğiz Taşköprü mevcut. E, Taşköprü Romalılar zamanında milattan sonra yetmiş yedi yetmiş sekizde Roma İmparatoru Vespasianus tarafından yapılmıştır. Aynı zamanda Roma'dan kalan stadyum vardır, spor salonu vardır, açık hava alanları vardır. Ee, Roma sonrasında e, tarih gene sürecinde burada Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu olan Bizans devam etmiştir. Bizans zamanında bize bıraktığı en büyük eserlerden birisi Silifke Kalesi'dir. Milattan sonra yedinci yüzyılda Ee, İslami Arap akınlarına karşı Bizanslar kendilerini korumak için Silifke Kalesi'ni yapmışlardır. Aynı zamanda o kalenin eteklerinde bulunan e, su sarnıcı da gene Bizanslar zamanından kalmadır. Bizanslardan sonra Selçuklular hüküm sürmüştür Silifke'de. Selçuklular zamanında kalan en büyük eser de Silifke'de merkezde olan Alaaddin Camisi'dir ki bu Silifke'nin en büyük camisidir. İlk camisidir ve büyük camisidir. Daha sonra Selçuklulardan sonra Osmanlılar hüküm sürdü Silifke'de. Osmanlılar ancak bin dört yüz yetmiş iki yılında Silifke'yi alabildiler. Daha sonrasında özetle geçersek bin dokuz yüz on sekiz yılında Silifke sancak oldu, İçişleri Bakanlığı'na bağlı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkan yasayla sancaklar kapatıldı, vilayet adını aldı ve Silifke bin dokuz yüz yirmi dörtte il olarak anılmaya başlandı. bin dokuz yüz otuz üç yılında da illikten tekrar ilçeliğe döndü. İnşallah Sayın Genel Başkanımız Başbakan olduğu zaman da biz de Silifke'nin tekrar il olması için kendisine talepte bulunacağız. Ulu Önderimiz Atatürk burayı dört kez ziyaret etti. bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz otuz bir ve bin dokuz yüz otuz beş yıllarında. Görüldüğü gibi Silifke tarihiyle, doğasıyla, tarımıyla çok zengin bir kent. En büyük zenginliklerimizden birisi Göksu Irmağı. Göksu Irmağı, e, Geyik Dağları'ndan çıkan Ermenek suyuyla, e, Haydar Dağları'ndan çıkan Hadım suyunun birleşmesiyle Mut civarında burada denize kavuşur. Yaklaşık iki yüz elli kilometre uzunluğundadır. Tarım anlamında Silifke'de her türlü sebze yetişir. Meyve anlamında çok zengindir. Çünkü farklı iklimleri biz burada yaşarız. Bir tarafımızda deniz vardı şu anda ama birkaç dakika sonra yaylaya ulaşırız ve geceleri yorganla yatmak durumunda kalırız. Narenciye çok önemli geçim anlamında. Bunun dışında çilek çok ön planda. Elma, armut, kavun, karpuz gibi bütün ürünler yetişmekte. Hatta hurma gibi, muz gibi ağır sıcak iklimlerde yetişen ürünler de yetişmekte. Denizcilik anlamında bütün deniz ürünlerini burada yakalamak mümkün. Bütün balık ürünleri mevcut. Halk topluluğu olarak çok canlı bir halk topluluğumuz var bizim. İşte gelirken gördüğümüz Afgan göçmenlerimiz, Kafkas göçmenleri, Rumeli göçmenleri, Giritliler, Kıbrıslılar, çok geniş canlı bir halk topluluğumuz var ve yüzyıllardır bu topluluklarımız hoşgörü içerisinde yaşamakta. Biz böyle güzel bir coğrafyada böyle bir başarıyı elde ettik. Tabii ki önemli olan bu başarının kalıcı olmasıdır. Sayın Genel Başkanımızın her zaman bize telkin ettiği gibi mazeretlerin, sorunların ardına sığınmadan beldelerin kapanmasıyla ne kadar büyük borç yükleri gelmişse de ya da mecliste, seçimlerde biz çoğunluğu kazanamamışsak da gece gündüz çalışarak bütün sorunların üstesinden geleceğiz. Ben Silifke Belediye Başkanlığı'na niye aday oldum? Devlet memuruyken Silifke'ye gelip giderken buranın bir köy kasaba havasında olduğunu gördüğüm için çok rahatsız oldum. İnşallah bundan sonraki dönemde hizmetlerimizle Silifke'yi modern bir kent haline getireceğiz. Siyasette çok yeniyim ama e, benim çok güzel bir örneğim var önümde. Çalışkanlığıyla, bilgeliğiyle, dürüstlüğüyle, mütevaziliğiyle, sadeliğiyle ve sayamayacağım birçok özelliğiyle Sayın Genel Başkanımız var. Ona kendime örnek alarak bundan sonraki çalışmalarımı devam ettireceğim. Hepinize sevgiler, saygılar.
Biz belediye başkanlığı sadece kent sorunlarıyla ilgilenir diyorduk ama aynı zamanda bir tarihçi. Müthiş bir şey, güzel. Yani e, Silifke'nin tarihi açısından verdiğiniz bilgiler benim için önemliydi. En azından e, bu kadar ayrıntılı bir e, Silifke tarihine sahip değildim. E, aynı zamanda hem neredeyse e, gününü bile verinceye kadar bütün ayrıntılara vakıf olduğunuzu gösterdiniz. E, bu Silifke'yi ne kadar sevdiğiniz ve Silifke'ye ne kadar önem verdiğinizin bir başka ayrıntısı aslında e, dikkat etmemiz gereken. E, bir şeyi söylediniz, o çok önemli. E, bir hekim olarak görev yaptığınız yıllarda Silifke'ye gelip giderken buranın e, küçük ama bir köy havası içinde olduğunu ama bir kent kimliğini henüz taşımadığını ifade ettiniz ve inşallah Silifke'ye bir kent kimliği kazandıracağız diye bir cümle kullandınız. Bu bence çok önemli. E, çünkü kentte yaşamanın ayrı bir sorumluluğu ve ayrı bir güzelliği var. İnsanlar kentte e, ortak yaşamlarını sürdürmek isterler. Ortak alanları paylaşmak isterler. Ortak alanlarda özgürce gezmek isterler. Kentin bir meydanının olması, parklarının olması, sosyal donatı alanlarının olması, kütüphanesinin olması, sinemasının olması çok çok önemlidir. Çünkü bu kent kültürüne farklı bir hava katar ve bütün kentlilerin ortak alanda e, enerjilerini boşaltmalarına imkan verir. E, umuyorum e, kısa süre içinde daha yeni oturdunuz belediye başkanlığı koltuğuna ama e, bu süre içinde umarım e, çok daha güzel hizmetlerle e, Silifkelilerin karşısına çıkacaksınız.
Mustafa abi siz de geçin. Durmayın bir saniye. Sayın Başkanım geçin. İlçe başkanımız biraz daha ileri alırsak. Abi şunu bir geri çek abi.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.